Babamız öldü. Aa! Vay push. Senin Allah bela oğlum sen var ya bittin lan sen. <laughs> Şerefsiz annemi de öldürdü. <laughs> Atma atma, ok atma. Selamünaleyküm kardeşim. Bugün Assassin's Creed Valhalla'nın ilk bölümüyle karşınızdayım. Hemen başlayalım. Bu çok güzel bir oyun kardeşim. Ben şimdiden söyleyeyim. <laughs> Yani bakalım neler olacak, neler bitecek. Farkındaysanız kardeşim, yani her yeni attığım videoda yeni oyuna başlıyorum yani. Ben özen gösteriyorum kardeşim. <laughs> Siz rahat olun. Ben de o iş. Şimdi başladık, bakalım neler olacak, neler bitecek. İnşallah çok fazla gelmiyordur oyunun sesi.
Silence, heed my time's beginning.
Kahin konuşuyor. <laughs> Oğlum çok zor söyleniyor kardeşim bu ya. Kahin. <laughs> Kahin. Kahin. Burayı geçemiyoruz değil mi ya?
Earth, nor no grass, no.
Çok fazla ses geliyor büyük ihtimal kardeşim şu an. Sesini kısabilirim yani oyunun büyük ihtimalle biraz. Şimdi gidiyoruz bir yere doğru ama <laughs> anasını nereye gidiyoruz kardeşim?
And from this green, Ymir, first of proud Ymir, cruel.
<laughs> Aa, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Asu. Ama çok iyi bir oyun diye biliyorum ben kardeşim. Hani yani şimdi <laughs> yüzsüzlük gibi olmasın ama Days Gone diye bir oyun var biliyorsunuzdur.
Yet from whose bones and brains the world was.
Onu da aldım. Onu da çekeceğim. Bununla onu aldım kardeşim.
The world you walk and
500 lira tuttu. İyi bir girdi yani. Bakacağız şimdi. Nereye geldik şimdi? Aha biz bu ne lan kardeşim? <laughs> Genç Ivor. Oo. Ne oldu lan kardeşim? Ses kesildi birden. <laughs> Burayı araştırabiliyoruz mu buraları? <laughs> Çocuğuz lan biz. <laughs> Bizim odamız mı bura? Ne güzelmiş lan kardeşim bizim odamız. Dur şimdi bekle. Şimdi kardeşim büyük ihtimalle şu kapıdan çıkacağız diye düşünüyorum ben. <laughs> Evet şu an <laughs> bakalım ne olacak. Selam. Onussunuz hadi. <laughs>
Yavaş olsana lan. Canlı kadar tatlıysa oynama. Geç Ramazan uzat. Allah Allah, ne diyorsun?
Ya gerizekalı ne yaptın, her şeyi dağıttın ya. Oo bunlar Viking kardeşim, biz Vikingiz.
Allah! Gerçek eğlence.
Dın dırın dırırırı. <laughs> Oğlum müzik çalmıyor. Kardeşim müzik çalmıyor. Bunu niye oynuyor bu salaklar? <laughs> Selamünaleyküm dayı. Bu bizim babamız mı acaba? Aa, ne oluyor lan kardeşim? <laughs> Varin sen benim babam mısın kardeşim? <laughs> Aa, yok değilmiş. Aa, bizim orada bak kral. Buyur kardeşim, ne oldu? Halkayı buldum, buyur. Bu var ya kesin ileride düşmanlık yapacak kardeşim. Bu adamın <laughs> tipi çok şerefsiz ibne gibi geliyor. <laughs> Büyük ihtimal bu şerefsizlik yapacak ileride bak. Demedi demeyin. Ama biz büyüyene kadar ölür kardeşim bu. Oğlum bu Vikingler de domuz gibi oluyor ya. Vallahi baksana deli gibi lan büyük. Çok konuşuyorsun ya. Oğlum biz niye böyle <laughs> kıza benziyoruz? Baby face gibiyiz ya. <laughs> Ne bu gece halkım bağlı. Oğlum bu bizim var ya kesin bizim annemizle <laughs> yasak bir ilişki yaşadı. Bu çok iyi davranıyor kardeşim bu bize. Lan nereye gitti lan kardeşim? Dans mı edeyim? Ne yapıyorsunuz lan kardeşim? <laughs> Dans et, dans et. Hadi dans edelim. Dans edelim gerizekalı. Hop hadi. Dındırırırırındır. <laughs> Anasını satayım. Halay çekiyoruz kardeşim. Anasını satayım. Ne güzel dans ediyoruz lan. Oğlum salak mısınız? Ne kalkıp oturuyorsunuz? Kim konuşuyor lan? Lan senin kafana ne oldu kardeşim? Yürü yürü ya. Allah! Lan ne yapıyorsun gerizekalı? Ya kardeşim ne içkisi kardeşim? Çekil git şuradan ya.
Yok kardeşim, çek elini kolunu. <laughs> Elini kolunu indir bak, sen şerefsize benziyorsun kardeşim. Uzağa yürü git lan buradan. İçki falan istemiyorum kardeşim. İçki zararlı. Ben iyi bir çocuğum. <laughs> Çekilir misiniz lütfen? Çekil şuradan. Oyna. Nasıl oynanıyor? Yine oynayalım. <laughs> Ne yapacağız şimdi kardeşim? Oo, hop. Onusunu satayım baba, elimdeki topa bak. Saçma sapan şeyler ya. Selamünaleyküm. Allah, tavuk gidiyor.
İmdat! İmdat! İmdat!
<laughs> Dur kardeşim, istemiyorum bunlarla konuşmak ben ya. Niye zorla konuşturuyorsun? <laughs> Oğlum bu ne, başımı sevip duruyorsun? Öldürürüm seni bak, elini kolunu indir lan gerizekalı. <laughs> Gıdıklıyor bir de şerefsiz. Oo. Bu halka hayırdır, ne iş ya bu domuz momuz yiyor bu ibneler. <laughs> Günah kardeşim, yemeği haram.
Dinde kitapta bile yeri yok abi.
Ne bu kadının adı? Rosetta mı? Rosita. Ha, Rosta'ymış pardon. Rosta. Üsttekiler ne yapıyor lan? Kesin düşecek ha bak, izle.
Herif sigaradan gitti usta.
Gerizekalı. <laughs> Salak kardeşim bunlar ya. Gideyim artık babamın yanına da artık yani. <laughs> Beni salsana Rosta ya vallahi. Sal da gideyim kardeşim babamın yanına. <laughs> Aha kardeşim kara ekran girdi. Ne <laughs> oluyor lan kardeşim? Ekran karardı. Çekilin bakayım. Bu kral mı kardeşim? Bu ne oğlum? Ne kadar şişko lan bu. Benim babam niye böyle? Ha, bu bizim babamız yine büyük ihtimalle. Buyurun babacım. <laughs> King. Oğlum harbi biz gay gibi konuşuyoruz kardeşim. Biz niye böyleyiz? <laughs> Ama ileride çok delikanlı olacağız kardeşim. Ben inanıyorum buna. <laughs> Geçemiyoruz mu burayı ya? Yok, geçemiyoruz kardeşim. Rica ederim. Rica ederim babacım. Her zaman her zaman. Sana hediyelerin en iyisi layıktır. <laughs> Of, bir de şarkı söylüyorlar kardeşim ya. Ben buraya geçiyorum. Bir şey olursa dönerim size. <laughs> Onusunu satayım kardeşim, saldırıya uğradık. Savaş başlasın. <laughs> Savaş başladı kardeşim. Al al baltaları al. Ev yo. Kardeşim ben geleceğim geleceğim. Ben geleceğim kardeşim, beni salsana. <laughs> Ben de geliyorum kardeşim. Bana bıçak verin. Bana kılıç mılıç bir şey verin. Koş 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 koş. Biz de gidelim, biz de gidelim. Oğlum şu baltayı alsana. Onusunu satayım, balta kayboldu. <laughs> Kapışıyorlar. Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah aslan.
<laughs> Abi 1 liranız var mı be? <laughs> Çakmağınız var mı? Anasını satayım. Anasını satayım. Bırak bak, kadını bırak. Hop. Oğlum bu kadın ne güzel savaşıyor. Geliyorum canım, buyur. Lan ne yapıyor? <clears throat> Beni bırak bırak. Ben de savaşacağım kardeşim. Anasını satayım. <laughs> Allah kardeşim. Nereye gideceğim kardeşim? Yo yo gitmeyeceğim. Beni sal sal bırak. Gitme gitme. <laughs> Allah belanı vermesin. İn in aşağı in. Al bir şey olacak kardeşim, al kılıcı. Aa, şimdi sıçtınız oğlum. Lan daha kılıcı kaldırıyorum ama Allah belanı vermesin. <laughs> Ha, at onu. Anasını satayım. <laughs> Ulan. Yo, aa, annemizmiş lan bu. Bırak elimi bırak. Aferin lan sana Sigurd. Aa, bizim bu abimiz büyük ihtimal kardeşim. Anasını satayım. Bırak adamı, bırak adamı. Anasını satayım. Şeyle ok atıyorlar. Yangın anasını satayım, yanıyor her yer. Allah belanı vermesin, yandı. Şerefsizler ya. Aa, aa dur yapma yapma dur. Annem o benim, yapma. Oo.
Accept your fate. Die a coward here before your people.
Öl öl kardeşim. Öl öl bak, biz de öleceğiz kardeşim. <laughs> Bak salak salak hareketler yapma. <laughs> Bağışlayacak. Sen geber kardeşim, sen rahat ol. <laughs> Krallık bana geçecek. Ben ileride bu arada öldüreceğim, sen rahat ol kardeşim. Bu adam merak etme. Yapma be. Kardeşim yapacak bir şey yok.
Babamız öldü. Aa, vay push. Senin Allah bela... Oğlum sen var ya sıçtın kardeşim. Bittin lan sen. <laughs> Şerefsiz annemi de öldürdü. Atma atma, ok atma. Az önce gelmiyordu. Ben de diyorum niye ses efektleri gelmiyor. Anasını satayım, yuvarlanıyoruz aşağı. Ah, ah. Ahmet ne gülüyorsun lan? Çok kötü düştüm kardeşim. Aa, o kuzey ışıkları kardeşim, bir şey oluyor. Ne olacak şimdi? Aha at at, kendine gel. Aa. Düşüyorum lan. Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı. Yo yo bir şey. Allah belanı vermesin. Boğuldu at kardeşim. Oğlum biz de boğulacağız. Ha o baltayı al, al baltayı al. Allah kurt geliyor. Allah kurt geliyor kardeşim. Yürü yürü. Ya al baltayı. Sürükle lan azıcık gerizekalı. Allah belanı vermesin. Bırak lan bırak. Oğlum bu kurtla nasıl başa çıkıyoruz biz şu an? Bırak elimi bırak. Al baltayı al gerizekalı, baltayı al. Aa boğazımızı ısırdı. Anasını satayım. Gidiyoruz kardeşim beyaz ışığa. Allah ne oluyor? Anasını satayım, kargalar geldi. Ne oluyor oğlum? Allah bir şey oluyor. <laughs> Kardeşim bir şey oluyor kardeşim. Allah belanı vermesin. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor kardeşim? Hay anasını satayım, biz gerçek dünyada oğlum biz yalan hikaye yaşıyormuşuz. <laughs> Hay anasını satayım. Oh animus. Kadın kardeşim, ben erkeğim tabii ki de. Erkek Eivor. Aynen öyle. Oğlum hikaye seçecekmişiz lan. Tamamdır, tercihini kaydedip devam edeceğim. Ben erkeğim kardeşim, rahat ol. Ne oldu şimdi? Oh büyüdük kardeşim. Oh siktir. Bu bizim babamızla annemizi öldüren lavuk değil mi kardeşim? Evet o. Sen bittin oğlum var ya, senin ağzına sıçacağım, bekle sen. Beni öldür. <laughs> Öldürmezsen bittin kardeşim, haberin olsun. <laughs> Bak çek baltayı, çek baltayı. Bak sakallarım kesiliyor, yapma. <laughs> Yapma kardeşim. Ya sen hiçbir şey öldüremezsin. Senin bacağına sıçacağım, bekle. Bizim kardeşimize ne oldu kardeşim? Bunlara mı katıldı yoksa? Son günlerini aşağılanmış, pranga yorulmuş bir göl olarak geçecek. Oğlum bu çok zalim bir adam. Niye öldürüyorsun herkesi kardeşim? <laughs> Kurdun ısırdığı eve artık yaşamıyor. Adı bu dünyadan silinmiş. Kardeşim ben hala buradayım. Ağırlığınca gümüşeci. Sen rahat ol, ben halledeceğim. <laughs> Seni bekle gemide ben follow edeceğim kardeşim. E ne oldu bu şimdi? Anasını satayım. İtekleme ibne. Sen benim gözüm gözümü uyamazsın kardeşim. Uyamazsın. <laughs> Hadi kardeşim bir şey yap ya. Bu karga bizim kanka. Kesin bu karga bizim var ya. He, ne zaman bir yerde olsak yardım ediyor bu karga bize. Anasını satayım. Hop hop. Uuu. Lan ne güzel savaşıyoruz lan kardeşim. Bırak o. Uf, ayağına sapladık. Vay gerizekalı. Anasını satayım. Aa, ay çok kötü ya. Aa ezildi bir de bu ibne de. Ne oldu lan? Hani gözüme oyuyordun lan. İn elini çek elini. Ver o anahtarı da. <laughs> Şerefsiz sen. Şimdi ne oldu lan? Of kardeşim baltayı da aldık. Şimdi ziyafetin sırası değil sayının. Tayfam tehlikede, gören gözüm sen olacaksın. Aynen bak dediğim gibi kardeşim. Allah bir şey oluyor. Uuu. <laughs> Anasını satayım, şuna bak. Şunu vurabiliyoruz mu? Hı.
Hani vurdunuz lan? Bacağım gitti lan.
Abi ben ne bileyim. Kuş Tahsin mi ya bu?
Aa, adam öldü. <laughs> İyi misin? Oo. Ne yapacağız şimdi? Tayfanı bul ve kurtar. Tayfam nerede? Anasını satayım, ne diyorsun? Sal beni.
Tayfam ne tarafta? T yukarıda kardeşim. Nasıl gideceğiz oraya? Bunlar ne? Kırılıyor değil mi bunlar? Dur bakayım. Hiç bir bok çıkmadı kardeşim. Nereden gideceğiz şimdi? Buradan gideceğiz büyük ihtimal. Aynen. Koş kardeşim koş. Canımız az ya. Nasıl dolduracağız canımızı? Tuşlar öğretir büyük ihtimalle de. Yürü yürü. Biz nasıl birisiyiz bu arada? Ben şu an tayfamı kurtarmaya gidiyorum. Hop tırman şuradan. Tamam. Bir gideyim kardeşim, oraya dönerim hemen. Aa geldik kardeşim. Anasını satayım. Dur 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 dur. Burada başka bir şey yok. Şuraya bir bakalım. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Tamam gideyim ben oraya, devam edeyim. Aa kardeşim bir şey oluyor. Kardeşim bir şey oluyor. Allah belanı vermesin. Birileri kapışıyor. Bizim adam değil mi lan bu? Bizim adam galiba. Ay. Dag. <laughs> Aynen bizim adammış. Aa bak boşlukta geçebiliyormuşuz kardeşim konuşmaları. Çok konuşmayın kardeşim. Gel beni takip et. Kurtaracağız. Nereye gidiyorsun lan? Puşt. Vay şerefsiz. Bizi bırakıp gitti bak ibne. <laughs> Yemin tayfamı orada tutuyorum. 80. Şuradan bir çıkalım bakayım kardeşim. Ne var? Ne var ne yok. Dur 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 dur. Pireler gibi yayılmış. Ama ben adam göremiyorum ya. Ben mi körüm kardeşim? Hedeflerini, yerlerini tespit etme, kuzgunu kullan. Tamam. Hani oğlum nerede hedef? Sabit mod. Atla şuradan. Gel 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 gel. Tırman şuradan. Tamam. Yavaşça gir şuraya. Anasını satayım, adam varmış burada. Uf uf uf. Bak böyle yapınca bak şimdi gözüktü adam. İşaretledim. Oğlum böyle yukarıdan gözüktürüyor ya. Bunu indiremiyoruz mu aşağı azıcık? Anasını satayım böyle işin. Senin ağzına. Geber lan. Dur şimdi dur dur dur. Başka adam var mı? Başka bir şey yok büyük ihtimalle. Bak aynen işareti koydum şimdi. Anasını satayım. Hop! Nasıl dojluyoruz? Nasıl dojluyoruz? Nasıl dojluyoruz oğlum? Nasıl dojluyoruz onu bilmiyorum bu arada. <laughs> Harbi nasıl dojluyoruz bilmiyorum. Yok kardeşim ben bu kuzgunu anlamadım ya. Gerçekten anlamadım kuzgunu. Ama bu binanın içinde var bir şey kardeşim. Onu biliyorum. Bir gireyim. Şuradan geç. Aç kapıyı. Kapının öbür tarafında bir engel mi var? Ay ağzına sıçayım senin ben ya. Bunu açılıyor mu? Yok bu da açılmıyor kardeşim. Niye açılmıyor bu ya? Ha gir şuradan. Nerede? Aa bak evet. Engellenmiş kapı vurgular. Sandığı aç bakayım. Karbon külçe. Ne diyorsun ya? Bak harbiden anlamadım şu şeyi ya. Ne yapacağız şimdi? Tayfanı bul. Tayfam geminin orada mı acaba kardeşim? Ne dersiniz? Oo selamünaleyküm. Zınk. Böyle sıçarım ağzına işte. Yok mu başka adam ya? Geminin oraya gideyim bakayım kardeşim. Selamünaleyküm gençler, kolay gelsin. Zınk. Hop. Nasıl dojluyoruz be? Vallahi anlamadım nasıl dojluyoruz. Karbon külçeyi aldık şimdi, tamam mı? Kaç dakika olmuş bu arada? 26 dakika olmuş kardeşim video. Burada bitirebilirim bu arada. Tayfayı bulduktan sonra. Çatıda bir açık olsa gerek. Hangi çatıda? Bu çatıda mı? Tırman tırman. Tırman kardeşim tırman. Aha burası burası. Dur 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 dur. Aşağı in yavaşça. İn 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 in. Evet burası kardeşim. Bıraksana oğlum. Nasıl bırakıyoruz kardeşim? Nasıl bırakıyoruz? Vallahi anlamadım nasıl bıraktığımızı. CTRL mi X mi C mi? C. Ne yapacağız? Nerede oğlum bu? Bu tarafta var mı acaba? Aha tayfamı buldum kardeşim. İn şuradan. Bırak kardeşim kendini. Buralarda bir şey var mı? Yok. Şuradan git yavaşça. Git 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 git. Kalk ayağa kalk. Bırak kendini aşağı. Tamam. Selamun aleyküm. Aa, vurma lan adama ibne. Geldim kardeşim, kolay gelsin. Oy bizim neydi adamın adı? Ricky Full. <laughs> Bizim adamın adı ne kardeşim? Oo balta. Eyvah kardeşim adamı kesecek. Bir şey yap lan bizim adam. Oy Raconu kestik kardeşim. Laz ya. Senin şu an köle gemisinde yanına gidiyor olman lazım. Kurdun sana. Ah, şimdi sıçtın Ricky Wolf. Oo, gel gel kardeşim. Ben Odin'i de öldüreceğim. Sen merak etme. <laughs> Sen rahat ol kardeşim. Hedefe git lan. Bu ne kardeşim? Alt. Altla. Anasını satayım böyle işin bak. Şimdi mi söylüyorsun? Şimdi mi söylüyorsun? Ay. Gel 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 gel. Zınk tık hop. Anasını satayım. Hop. Tamam. Gel gel gel. Tık tık tık. Q ne işe yarıyor? Zınk. Anasını satayım dur. E ne işe yarıyor? E. E bir işe yaramıyor. Oğlum Q ne be? Ne yapıyorsun aptal herif? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen aptal mısın? Hop. Zınk. Öl lan artık öl. Saldır saldır sersemlet de. Zınk kolunu kestim. Zınk kafana da vurdum. Aa, işte bu kadar. Kurtardım seni kardeşim. Gel bakalım bir. Aa, bu bizim baltamız değil mi lan kardeşim? Al baltayı al, güzel balta. Baba sonun denk gelene kadar bunu elinden bırakmamalıydın. İşte doğru söylüyor. Aa bak almış baltayı. Şerefsiz. Vay geri zekalı. Yapacak bir şey yok. 30 dakika oldu kardeşim video. <laughs> Şu sahnede geçsin de bitireceğim videoyu. Anasını satayım kurt geldi kardeşim. Bu bizle kapışan kurt değil mi oğlum? Gel lan gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Gel kardeşim. Kaç lan? Bu kim? Biz ne güzel yerde yaşıyoruz lan kardeşim. Ne oluyor oğlum? 5. boyut. <laughs>
Recep gel, sesime gel Recep.
Selamun aleyküm. Ne oluyor lan? <clears throat> Eviyor, eviyor. Brage kim oğlum? Bir şeyler oluyor bu arada. <laughs> Adam doğru söylüyor kardeşim harbi. Ben salak mıyım ben? <laughs> Çözeyim kardeşim hemen. Sonra serbest bırak. Aa, kuzgun klan kol zırhı. Ananı dur ya. Okuyamadım oğlum. <laughs> Tayfanı özgür bırak. Başka tayfa var mı? Anasını satayım burada da tayfa varmış. <laughs> Kafesi aç. Gelin kardeşim gelin. Gemine ulaş. Bir dakika dur şimdi. Tamam kardeşim giyindim. Hemen şunları bir öldüreyim hemen. Hemen bitireceğim. Bunlar ölmez kardeşim. Ah sersemlet. Geber lan. Ne yapıyorsun gerizekalı? <laughs> Koştura koştura geliyor kardeşim, deli lan bunlar. <laughs> Geber geber, vur bir tane. Hop ağzına sıçayım. R öldür şunu. Sok baltayı. Tamam bu da gitti. Geber artık. Oh be. Sonunda kardeşim ya. Yürü anasını satayım 500 metre mi? Ne yapıyorsun lan? Oğlum bu <laughs> adam yabancıymış kardeşim. Ben de diyorum niye bize şey sallıyor bu? <laughs> Sersemlet. Sok kafasına. Bitti. Yürü gidelim. Ay ağzına sıçayım. Bir bitmedi de ya. 35 dakika oldu kardeşim video. <laughs> 37 dakika oldu. Ben nasıl editleyeceğim bunu? Sıçtım ben ya. Geber artık. Ha, sonunda. Oğlum bunlar bitmiyor. Yürü yürü gidelim, boş ver. Gemiye yürüyün, gemiye yürüyün. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> Bunlar bitmez kardeşim. Sıkma sıkma. Ah sıkma sıkma. Oğlum bu ne kadar çok adam var. Yürü yürü yürü. Selamun aleyküm. Bırak adamları bırak. Totoş. Tık. Şunu hemen öldür. Oğlum başka öldürme efekti yok mu ya? Hep aynı öldürüyorsun. Hemen şunu bitir. Hemen bunu da bitir. Serisinden bitirelim kardeşim. Sonra gideceğiz zaten. Oğlum okumuz da yok ki. Ok olsa var ya tek atarım hepsine var ya. Öldür öldür. Öldür hemen. Tamam bu da gitti. Yürü yürü yürü. Ya gemiye binebiliyoruz mu? Yürüsenize kardeşim gemiye. Gelin gemiye. Gel gel gemiye gel. Tırman. Tamam. İn şuradan. Komutayı devral. Dur komutayı devral. Dur artık. Heh, kapın kürekleri kardeşim, uzuyoruz hemen. Hadi yürü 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 yürü. Gelme gelme. <laughs> Ne Lan? Gerizekalı seni. Şerefsiz seni. Yelkenleri aç. Uzuyoruz kardeşim hadi. 2700 mü? Harita. Günlük kavramsal. Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz. Tam kardeşim artık burada bitiriyorum videoyu. Yeter. Nasıl kaydediliyor acaba ya? Bugünlük videonun sonuna geldik kardeşim. Yelkenler nasıl açılıyor? Dur devralma, devral. Al bunu devral. Yelkenleri aç. Aç bakayım yelkenleri. Anasını satayım. O zaman kardeşim bu güzel manzaraya doğru giderken videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.